Ha. Bir de bak ya burada yatıyor domuz ya da nerede yatıyor biliyor musun? Şu petrol bak, şu petrol şura.
Pet, ne?
Şura. Şuranın üstü bak şura var ya şura.
Petrolün üstüne orayı da biliyor.
Heh.
Tamam.
Ya bura. Hemen gösterdiğim yer ya da bura.
Biz arabayla aşağı gidelim.
Tamam.
Bu iki yerde yatıyor.
Şimdi hocam bak bu derenin buradan geçiş yapıyor. Bir de şurada bir köprü var.
Biliyorum biliyorum.
He.
Tamam. O şeyleri çok iyi biliyorum. Net biliyorum. O dediğin dere
Şimdi bak şimdi ta nereden
dere bura. Bak.
Anladım hocam.
Atladığı yerde nere biliyor musun bak? Domuzun atladığı yer daha bak. Yolunla şeyin kesiştiği yer var. Ya şuradan atlıyor ya buradan atlıyor.
Tamam hocam, orada zaten köprü var bak. Oradan araba da geçiyor köprüden. Olmazsa he.
Köprünün altından zaten arabanı ben bırakacağım en azından.
He. Siz arabanı o köprünün orada adam kalırsa hani zaten biz bu tarafa doğru süreceğiz domuzları. Buna göre siz he.
Bak şöyle.
He şöyle.
Şöyle sürerek alacağım.
He öyle süreceğiz.
İki sürekçim bak. Sürekçinin biri şuradan gelsin böyle. Biri şöyle gelsin.
Tamam.
Yani e, şey yaptığın zaman köpekler de
Cihazların hepsini aç. Burada bir çantayı kontrol edelim.
köpekleri zaten saldığın zaman köpekler şey yapacak.
Bekliyorum. Sürüyü arazi tarafından alttan sanki geri çeviriyor gibi şu anda boncuk.
Tamam. Tabanda da adam dursun en tabanda kanalın oralarda.
Ha, ha bura mis gibi çakım yeri var. Ha burada mis gibi çakım yeri var. Köpeğin sesini duyan var mı? Ateş yatarsa, ateş yatarsa.
Tamam ya. Sen de yine.
Ben sana doğru gel herhalde bak.
Geliyor sürü geliyor hekten geçti. Gördün mü Sefacığım ne dedin?
Abi.
Sefa.
Aşağıdan mı geliyor yukarıdan mı?
Geliyor Sefa. Hadi yukarı doğru da gelebilir. Sefa gel yan geliyor.
Sefa yukarıdakine de atmasın ya. Gene gelecek.
İlham abi geliyor bir tane yukarıdan.
Çok böyle.
Sefa sürü geliyor Sefa.
Daha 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 karşıda bak.
Tarafa gidiyor, ne tarafa?
Aha tarladan gelecek Sefa.
Sürü karşıya mı geçti? Arkadaşlar sabahtan belli koşuşturuyor. Bu araziye ilk kez geliyor. Bilmiyorduk bu araziyi.
Alo, bizden tarafa gelen var mı?
İki sürü çıkarttık bugün arkadaşlara gönderdik. Biraz domuz vuruldu. Bir sekiz sekiz tane kadar vuruldu. Kalabalık bir on on iki kişiyiz. Rastgele köpekler devam ediyor. Şu karşıda düşmüş köpeklerini durmuşlar. Şimdi nereden geçti sürü? Karşıya atladı mı?
Atladı atladı.
Öyle yapayım ben, bu domuzlar eğer kanaldan aşağı atlamadıysa bu arka çamlıktalar. O arka çamlıktan ben geri sürüyorum bu domuzları, geri getireyim size.
Anladınız mı? Salih hocayla siz yukarıdan sürek yapın. Ben aşağıdan sürek yapayım.
Tamam vurdum, yaralı vurdum. Vurdum vurdum. Birini vurdum ben yaralı. Evet değerli dostlar. Köpekler sürüyü getirdi. Bir tanesi şu karşı burundan geçti. Köpeğimiz peşinde hala gitti. Arka tarafta attılar ama bilemiyor. Bir tanesi buradan geldi. Şu bölgede attım, vurdum. Düşmedi. Köpeği önüne kattı. Buradan ikinciyi attım, burada vurdum. Evet. Aa, burada attım, burada düştü ama geri ikinciyi aha burada attım. Burada attım, oraya düştü. İkinciyi atmayaydım, köpeğe götüreceğiz ya. Köpeği altına aldı ya. Tam kafadan atmışım. Baksana.
Biri buraya düştü, biri de şu ileride mi? Burada iki tane domuz var. Güzel av oluyor. Kazasız belasız. Köpekler iş çıkar diyor. Devam ediyoruz şu anda hala. Kaçak domuzların peşine gidiyoruz. Sürüyü bir tarafa atladı. Şimdi benim işim gücüm sürek yapmak. Arkadaşlara domuz vurdurmak. Biliyorsunuz bende fazla bir atıcılık yok. Rast gelsin. Ben kovalayayım, onlar vursun. Ben onlara bol bol tatlı alayım.
İleride de var herhalde.
Evet, şu domuza da bakalım Sefa. İleri gel. Gelin bakalım.
Evet, Rafet hocamın eline sağlık. Domuz iyi gelmiş Rafet hocama. Çok yakın gelmiş yani böyle üç beş metre mesafede. Hocam burada gereğini yapmış, eline sağlık. Rast gelsin. Hocam kotayı doldurdu Rafet hocam. Sıra bizde şimdi, vurma sırası.